Birazdan oyun biter Ferit abi. Şahmat çok yakın. Sana bir şey mi oldu Ferit abi?
Oldu ya. Çoktan şahmat oldum ben. Bundan tam yedi sene önce. Kazanmamın ihtimali de yok. Hah. Yo. Düşünüyordum sadece.
Ne düşünüyordun?
Şimdi olmaz. Sürpriz. Kız sen deri mi değiştiriyorsun kertenkele gibi? Asıl sana ne oldu? İyi misin sen?
Hiç. Buzdolabında çilek vardı, ondan yedim. Anneme sakın söyleme, çok kızar.
Tamam.
Sultan teyzenin yemeğin ilacını verdim. Doğa, ne oldu, ne bu halin? Çilek mi yedin sen? Of anneciğim, ne yapacağız şimdi? İlacın adını da unuttum. Neyse, boş kutusu evde duruyor. Ben onu alıp eczaneye gideyim.
Olmaz olmaz. Sen söyle yerine ben gider alırım.
Nedenmiş o?
Birimden az önce mesaj geldi. Mahallede birkaç şüpheli görmüşler. Polis arkadaşlar ilgileniyor ama bizim yine de çok dikkatli olmamız lazım Ayşe. Anladın mı?
Bak dalga falan geçiyorsun.
Ya ne dalgası? Ne dalgası? İnanmıyorsan al. Kendin oku.
Tamam. İlaç kutusu odamdaki komodinin ilk çekmecesinde. Ah anneciğim ya. Bakayım.
Ne bu?
Ferit'le yapılacaklar listesi. dört Mayıs iki bin on beş. bir. Birlikte film izlemek. İzlerken filmin içinde kaybolmak. iki. Ferit bana Küçük Prens masalını okusun. En sevdiğim kitabı sevdiğim adamın sesinden dinlemek istiyorum. Ama gözlerinin içine bakarak. Onunla çıplak ayak deniz kenarında el ele yürümek. Dalgalarla oynamak, ıslanmak. Birlikte ağaç dikmek. Sonra ağacın büyüdüğünü birlikte izlemek. Çimlerin üzerinde yan yana uzanıp bulutları izlemek. Birlikte geleceğimizle ilgili hayaller kurmak. Hiç ışık olmayan bir yerde, bir ormanda mesela, birlikte yıldızları izlemek. Bütün gece uyumadan. Çünkü onun her şeyi çok güzel. Çok klasik olabilir ama mum ışığında yemek yemek. Çünkü onun her şeyi başka. Tekne gezintisi yapmak, dağa tırmanmak, birlikte maç izlemek, sesimiz kısılana kadar tezahürat yapmak, birlikte bağıra çağıra şarkılar söylemek, birlikte güzel türküler dinlemek, uçurtma uçurtmak, Ferit'le dans etmek, kendimi onun kollarına bırakmak, battaniyenin altında güneşin doğuşunu izlemek, İlk kızımızın, sonra da oğlumuzun doğumu, birlikte yaşlanmak.
Neden yırtıp atmadın? Neden sakladın bunca yıl? Neden? Üstelik senden uzak kalmamı isterken. Madem sakladın, yırtıp atmadın bu hayalleri. Sana söz. Biraz geç olmuş olabilir ama bu listedeki her şeyi teker teker yapacağız. Teker teker yapacağız.